1881 yılında Selanik'te doğdu. İlk öğrenimini ve askeri öğrenci olarak orta öğreniminin bir kısmını Selanik'te yaptı. Manastır Askeri Lisesi'ni bitirdi. 1902 yılında Kara Harp Okulu'ndan, 1905 yılında Harp Akademisi'nden mezun oldu. Orduda çeşitli vazifeler aldı. 1913 yılında Sofya'da ateşe militer olarak bulundu. Birinci Dünya Harbi sırasında Çanakkale Muharebelerinde tümen komutanı ve Anafartalar kahramanı olarak temayüz etti. 1916 yılından itibaren Doğu ve Güney cephelerinde kolordu ve ordu komutanlığı yaptı. Bitlis ve Muş'u düşman işgalinden kurtardı. Filistin ve Suriye cephelerinde görev aldı. Mondros Mütarekesi'nden sonra ülkenin yabancılar tarafından işgali üzerine 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak Türk milli mücadelesini başlattı. Amasya Genelgesi, Sivas ve Erzurum kongreleriyle milletin istiklali, ülkenin bütünlüğü ve bölünmezliğini ilan ederek bu mücadelenin esaslarını tespit etti. Askeri görevlerinden istifa ederek 23 Nisan 1920'de Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni topladı. Meclis Başkanı seçildi. 5 Ağustos 1921'de Başkomutanlık görevini üstlenerek Anadolu'nun Yunan işgalinden kurtarılması için mücadeleye devam etti. Sakarya Meydan Savaşı'nı kazandı. 19 Eylül 1921'de meclis tarafından kendisine Maraşal ve Gazi unvanı verildi. 26 Ağustos 1922'de işgalci Yunan kuvvetlerine karşı büyük taarruzu başlattı. 5 gün sonra da 30 Ağustos 1922'de Başkomutanlık Meydan Savaşı'nı kazandı. Anadolu'nun düşman işgalinden kurtarılmasından sonra padişahlık ve halifeliği kaldırdı. Lozan Barış Konferansı'ndan sonra 11 Ağustos 1923'te toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yeniden Meclis Başkanı seçildi. 9 Eylül 1923'te kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanlığına seçildi. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilan edildiği gün Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı oldu. 4 dönem üst üste seçildiği bu görevi sırasında modern Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temellerini sağlamlaştırdı ve Atatürk Devrimleri olarak isimlendirilen Büyük Türk Devrimi'ni gerçekleştirdi. Dünya barışı ve bölgesel barış için önderlik ettiği faaliyetler ve esir ülkelerin hürriyet mücadeleleri için yarattığı ve gerçekleştirdiği örnek ile 10 Kasım 1938'de ölünceye kadar ve ölümünden sonra da bütün dünyada istiklal için mücadelenin ve barışın sembolü oldu.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve Türk milletinin atası olan Atatürk, gençlik yıllarından itibaren kafasında oluşmaya başlayan ileri düşünceleri kısa zamanda hayata geçirmeyi başaran müstesna bir lider ve devlet adamı olmanın ötesinde ortaya koyduğu ilkeleri yıllar geçtikçe geçerliliği daha da değerlenen ve takdir kazanan üstün bir fikir adamıdır. İlkelerinin bugün de dimdik ayakta kalması, iyiye, doğruya ve güzele giden bir yolda evrensel büyüklüğünün yeni bir kanıtıdır.